Değerli konuklar, e, dijital proje tesliminin geleceği konulu Autodesk etkinliğine hoş geldiniz. Bugün sizi burada ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. E, Bugün e, inşaat sektöründe dijital iş akışlarının ve proje yönetiminin geldiği noktayı ve bunların arkasındaki dijital teknolojileri konuşuyor olacağız.
Tamam, tamam. Tamam, geçiyorum ben.
İsmim Evren Arın, Autodesk'te ülke müdürü olarak çalışıyorum ve aynı zamanda bugünkü etkinliğin de sunuculuğunu yürütüyor olacağım. Bugün sunumlarla birlikte, yani bizim sunumlarımızın dışında sektörden de değerli isimler sahne alarak, bu sahneyi bizimle paylaşarak kendi deneyimlerini paylaşacaklar, kendi bilgilerini ve deneyimlerini bizle paylaşıyor olacaklar. Şimdi programı e, ekte görüyorsunuz. Evet, kısa bir sunumun ardından e, Dijital Proje Tesliminin Geleceği isimli paneli e, <clears throat> sektörden üç deneyimli isimle birlikte yürütüyor olacağız. Ardından iki ayrı müşterimiz yine e, burada sahnede birer sunum yaparak kendi bilgilerini, deneyimlerini, iş akışlarını bizimle paylaşıyor olacaklar. Ve bunlardan sonra da bütün bugün konuştuğumuz şeyleri mümkün kılan teknolojilerle ilgili bir, bir sunum dinliyor olacağız. Ve son olarak da bir öğle yemeğiyle, hep birlikte yiyeceğimiz bir öğle yemeğiyle günü sonlandırıyor olacağız. Şimdi panelden önce ben biraz Autodesk'ten bahsetmek istiyorum kısaca. Yani bu toplantıda konuşacağımız konuların arkasındaki hem teknolojiyi hem de bunun arkasındaki görüşü, Autodesk'in nereden gelip nereye doğru yol aldığına kısaca değinmek istiyorum. Autodesk büyük bir yazılım firması, dünyanın en büyük yazılım firmalarından bir tanesi ve bir şeyler üreten, bir şeyler yapan insanlar için yazılımlar yapıyoruz. Kendimizi böyle tanımlıyoruz. Bu bir şeyler dediğimiz tabii çok geniş bir alanı kapsıyor ve bizim ürünlerimizi kullanan insanlar da çok geniş bir disipline dağılmış durumda. Mimarlar, mühendisler, iç mimarlar, endüstri ürünleri tasarımcıları, şehir bölge planlamacıları, proje yöneticileri, dijital sanatçılar, animatörler, C N C uzmanları, imalat uzmanları gibi çok farklı sektörlerden, çok farklı disiplinlerden insanlar, uzmanlar, profesyoneller bizim ürünlerimizi uçaklar, gemiler, binalar, siteler, otoyollar, <clears throat> köprüler, hatta işte saatler, koltuklar, aklınıza gelebilecek her türlü nesneyi yapabilmek için kullanıyorlar. Bu şekilde bir geniş bir kullanıcı kitlemiz var. Bunun arkasında tabii büyük bir teknoloji var. Autodesk kırk yıllık bir firma ve kırk yıldan beri pek çok dönüm noktasında, teknolojinin dönüm noktasında da öncülük etmiş bir firma. İlk teknolojik aslında atılımımız bin dokuz yüz seksenlerde firmanın kurulmasıyla birlikte oluyor.
E, çizim masalarını bilgisayar ortamına dönüştüren, yani elle yapılan çizimi C A D'e dönüştüren firma Autodesk. AutoCAD isimli ürün, ürünümüzle bunu sağlıyoruz. Bu e, birkaç on yıl boyunca bu şekilde devam ediyor. Daha sonra iki binlerin başında inşaat e, sektörü özelinde konuşacak olursak bir başka dönüşüm yaşanıyor. O dönüşümde B I M, yapı bilgi modelleme. Bugün hala hem dünyada hem ülkemizde giderek ivme kazanan, önem kazanan bir kavram. Bunun temelleri de iki binli yıllardan itibaren atılıyor. Çünkü daha önce evet dijitale aktarıldı ama her şey e, sadece vektörlerden ve noktalardan oluşurken B I M'le birlikte bu anlam kazanmaya, adeta bir veri tabanına dönüşmeye başlıyor bu bilgiler. Dolayısıyla farklı disiplinlerin birlikte çalışabildiği e, bir, bir ortak veri haline geliyor. Tabii B I M dönüşümü yıllar boyunca devam ediyor ve daha sonra bir başka büyük dönüşümü bulut teknolojileriyle birlikte görüyoruz. iki bin on beş yıllarından itibaren bulut teknolojilerinin güç kazanması, yaygınlaşması, bulut bilişimin dünya çapında kabul edilebilir hale gelmesi aynı zamanda Autodesk'in de bu konudaki öncülüğünü beraberinde getiriyor ve B I M tabanlı iş akışlarının bulut üzerine taşındığı bir döneme tanıklık ediyoruz. Burada da yine kırılma noktasını aslında Covid oluşturuyor. Yani her birinde bazı dönüşüm noktaları var ve yaşadığımız son iki yıl boyunca yaşadığımız pandemi burada dediğim gibi büyük bir dönüşümü hızlandıran bir etken oluyor. Ve bugün geldiğimiz noktada biraz geleceğe de doğru bakacak olursak şu anda yapay zeka ve otomasyon üzerine tartışmalar devam ediyor. Bu konuda e, ürünler, teknolojiler geliştiriliyor. Bütün bu elde edilen modellerin, ortak verinin yapay zeka desteğiyle daha anlamlandırılması ve sadece e, tasarım ve proje teslimi değil, aynı zamanda daha sonrasında yani operasyon alanında da bizzat proje sahipleri tarafından ve e, işletmeciler tarafından bu verinin kullanılması gündemde. Şu anda e, teknolojinin ciddi anlamda yoğunluk kazanmaya başladığı alan burası. Hep bahsi geçiyor. Bugünkü sunumlarda da pek çok kere duyacaksınız. Yapı bilgi modelleme bütün bu dönüşümün aslında temelini oluşturuyor. Çünkü bu sayede ortak ve doğru veriyi, disiplinler arası sinerjiyi ve bunlara bağlı olarak hız ve kalite artışını sağlamamız mümkün olabiliyor. Ve demin bahsettiğim bu yapay zeka ve otomasyonun mümkün kıldığı dijital ikizler yine B I M'in temeli üzerinde ilerleyebiliyor. Yani elimizde ancak böyle bir model, böyle bir bilgi kümesi olduğu zaman biz buradan binaların sadece modelini değil, aynı zamanda şeylerin interneti, I O T teknolojisiyle sensörlerden sürekli veri akışını alabildiğimiz ve binanın bütün özelliklerini, bütün davranış özelliklerini ve o anki durumunu yansıtan bir dijital ikize bu şekilde ulaşabiliyoruz.
Önemli bir başka konu işbirliği. Bizi buraya getiren konuların da başında geliyor. Çünkü teknolojinin tek başına bir anlamı yok. Teknolojinin anlamlandırdığı şey bütün bu çalışmaları bir sinerjiye dönüştürebilmek, birlikte çalışmaya dönüştürebilmek. Özellikle de disiplinler arası birlikte çalışmaya dönüştürebilmek. Bu alanda bugün de anlatacağımız konular arasında ve değinilecek yine başarı öyküleri arasında parçalı bilgi akışının, yani geleneksel yöntemde yer alan parçalı bilgi akışının bu bulut teknolojileri ve B I M sayesinde artık giderek ortak veri platformuna doğru kaydığını görüyor olmamız önemli bir konu. Yani daha önce bir inşaatın paydaşları arası, bir projenin paydaşları arasında yer alan işte mimar, ana yüklenici, proje yöneticisi, alt yükleniciler, mühendis grupları ve proje sahibi arasındaki bilgi akışının noktadan noktaya ve dolayısıyla hataya açık bir durumda olduğunu hepimiz biliyoruz ve deneyimlerimizden de bunu yaşıyoruz. Dosya paylaşımlarıyla ya da bulut üzerinden bile olsa noktadan noktaya gönderilen e, proje paketleriyle daha çok e, ilerleyen e, iş akışları artık günümüzde ortak veri ortamına, C D E, Common Data Environment dediğimiz noktaya doğru kaydı. Ve bununla birlikte de artık e, tek bir merkezden, bulut tabanlı tek bir merkezden bütün paydaşların her an en doğru bilgiye ulaştığı, en güncel, en son veriye ulaştığı bir yapıya doğru evriliyoruz. Bununla ilgili zaten sunumlarda pek çok kere bu konuya değinilecek. <clears throat> Bir o kadar önemli bir noktada elbette sürdürülebilir bir gelecek. Şu anda çalıştığımız kurumların e, ya da birey, birey olarak bizlerin hepimizin sürdürülebilirlik konusunda kaygıları var. Bu konuda bireysel ya da kurumsal amaçları var. E, Autodesk de bu alanda üzerine düşeni e, yapmaya gayret eden bir kurum. Hem kendi işletmesi e, açısından hem de daha da önemlisi belki e, sizlere sağladığı, inşaat profesyonellerine, e, tasarım profesyonellerine sağladığı araçlar sayesinde sürdürülebilir bir geleceğe doğru e, daha hızlı bir şekilde ilerlememizi. Örneğin bina performans analizlerinin daha en başta ön tasarım aşamasında gerçekleştirilebilmesini sağlayan araçları sunuyoruz. Bunun da ötesinde bir binanın bütün ısıtma soğutma yüklerinin ve modellerinin yine doğru bir şekilde analiz edilebildiği, tasarlanabildiği ve bir binanın bulunduğu iklim ve coğrafya koşullarına göre performansının nasıl olabileceğinin daha en başta görüldüğü, buna göre düzenlemelerin yapılabildiği araçlar sağlıyoruz. Bu bir örnek tabii ama bunun da ötesinde su yönetimi giderek önem kazanan bir konu. Hem ülkemizde hem dünyamızda, hem su kaynaklarının daha kısıtlı hale gelmesi, tatlı su kaynaklarının, hem de iklim değişikliği nedeniyle e, su baskınları ve sellerin giderek daha fazla yaşanıyor olması nedeniyle bu da çok önemli bir konu sürdürülebilirlik açısından. Autodesk'in son dönemde yaptığı yatırımlarla e, bu alanda da iddialı bir noktaya geldi.
Ve hem e, atık su yönetimi, hem e, içme suyu şebekelerinin yönetimi, analizi, bütün e, hidrolik hesaplarının yapılması ve aynı zamanda da taşkınlara karşı, su havzalarındaki taşkınlara karşı e, kestirimsel davranışların belirlenmesi, bunlara yönelik önlemlerin alınması konusunda da pek çok çözümümüz var. Giderek bunları da daha fazla bir şekilde, daha yoğun bir şekilde sizler de duyuyor olacaksınız. Bir gelecekten bahsettiğimiz zaman, özellikle sürdürülebilir bir gelecekten, elbette ki genç kuşaklar bunun çok önemli bir parçası. Autodesk bu bağlamda eğitime desteğini çok güçlü bir şekilde ortaya koyan bir kuruluş. Çok somut bir şekilde şunu ifade edecek olursak, ürettiği bütün ürünleri, bütün yazılımları tamamını eğitim camiasına, öğrencilere, öğretmenlere, okullara açmış durumda. Bütün ürünlerimiz yeni kuşaklar, geleceğin profesyonelleri tarafından hiçbir kısıtlama olmadan kullanılabiliyor. Bunu yapan çok fazla firma açıkçası yok. Ve bunun da ötesinde aktif olarak da destekliyoruz. Şu an aramızda bulunan yine bir öğrenci topluluğu var. İTÜ'nün Mühendisliği Hazırlık Kulübü. Onlar dokuz yıldır bir yarışma düzenliyorlar. Design Together yarışması. Ve dokuz yıldır da biz bu yarışmanın ana sponsoru ya da öncelikli sponsorları arasında yer alıyoruz. Bir örnek vermek gerekirse bu da bizim eğitime yaptığımız katkılardan bir tanesi.